Merhaba. Bu benim ilk videom olacak YouTube kanalında. YouTube kanalında sizi eğlendirmeye falan çalışacağım. 9 yaşındayım, okulluyum. Yani güzel, ben karting sürücüsüyüm. Karting değil, araba sürüyorum. Arabalarda şöyle diyeyim, yarışlar yapıyorum. Yarışlarım var kartingde, yağmurda da oluyor, kuruda da. İşte böyle. Böyle sonra her siz yorumları yazın. Bu videodan sonra istediğinizi yazın. Ama lütfen neden video atmıyorsunuz yazmayın. Okulluyum. 9 yaşındayım. Lütfen böyle bir şey yazmayın. Zaten ben böyle yorumlara falan çok üzülüyorum. Lütfen yazmayın. Ben biliyorsunuz okulluyum. Tekrar söylüyorum. Çok hızlı videolar atamam. Hafta sonu falan atabilirim. Evimi falan tanıtırım size. Şu an oturma odasındayım. Böyle bazenleri o oyunu oynayabilirim sizlerle. Böyle. İsmim Demir. Soy ismim Çalışkan. Tekrar söylüyorum. İsmim Demir Çalışkan. Tekrar söylüyorum. Unutmayın. YouTube'un kanalı da Demir Çalışkan. Demir Çalışkan yazsanız çıkar. Bu videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım birlikte çok eğleniriz.